Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi geri getirmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Karşı tarafın da adı, doğum tarihi, anne ismini ve isminizi yazıyorsunuz. Bu üç noktaya. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdan giden kişi yavaş yavaş size yaklaşmaya başlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sorun. Yıldızlarınızın uyuşup uyuşmadığına da bakabiliyoruz bu yıldızname bakımında. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalı unutmayın arkadaşlar. Yukarıda da yazıyor. Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hocam. Eğer babanızla aranızda sıkıntı varsa bu sıkıntının ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlem anlatıyorum sizlere. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Buraya kendi bilgilerinizi, buraya babanızın bilgilerini yazıyorsunuz. Pardon, buraya babanızla ilgili sorun için yani ikinizin bilgilerini yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte sonuç alıyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese bu ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Ve üzerinizde büyü muska ne varsa bunlar neyden kaynaklandığını size anlatıyorum kardeşlerim. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımı yapıp sorun problemlerin çözümünü sağlayacağız.